Arkadaşlarımız bir şey ikramı var. Teşekkür ederim. Çikolata da. Bir tane daha hemen.
Tamam mı?
Beyefendi, iyi tatiller, hoş geldiniz.
Bodrum'da bu cennet köşede Bodrumların ve Bodrum'u tercih eden misafirlerimizin de bayramını kutluyoruz. Onların en iyi şekilde bayram geçirmesi için de tedbirlerimizi aldık. Bayram sürecinde hava durumumuz çok iyi olacak, güneşli olacak. Deniz sıcaklığımız 22-24 derece arasında olmasını bekliyoruz. Bugün 23'ü bulduk, 24-25'e doğru çıkacak inşallah. Her bütçeye göre Bodrum'da yeme içme mekanları var, kalma yerleri var. Ben Bodrum'umuza herkesi bekliyorum inşallah. Misafirlerimizin de bayramını kutluyorum. Sağlık ekiplerimiz tedbirlerini aldı. Aydem, elektrik durumu bütün arkadaşlar görevlendirildi. Türk Telekom öyle, Karayolları öyle. Ben teşekkür ediyorum bütün böyle güvenlik tedbiri alan arkadaşlarımıza. Yaklaşık 699 araç, 699 personel, 139 araçla biz Bodrum'da tedbirlerimizi aldık. İyi bayramlar diyorum. Sağ olun, var olun.